Tamam. Ferhat Ağa'ya e, emrolunduğunda Ağa'ya müşarili adı geçen Ağa, Ferhat Ağa dahi ocak zabitleriyle meşveret edip cümlenin reyi bunun üzerine oldu ki herkesin vardığı ortak düşünce, kanaati şu oldu. Böyle olursa ocağımıza ecnebi bir bigane duhul eder. Ocak dışında yabancı eğitimsizler buraya dahil olunacak. Ocakta cari olan, geçerli olan kanun ve kaide gider. Devlet-i Aliye'ye bunun zararı vardır şeklinde bir reye varıyorlar, bir karara varıyorlar. Ferhat Ağa ve emru, emrindekiler ve razı olmuyorlar. Bilahare akibet endiş olmayan bazı nedimler ve yakınların Padişah Alempenah Hazretlerine ilhah ve ricaları ile tarafı saltanatı aliyeden tekrar murad olunup yine hükümdara müracaat olunuyor ve e, ve hükümdar yine e, görevlendirilmeleri yönünde isteği beyan edecek. Ağa-i müşarüleyh yani Ferhat Ağa, işarette bulunan ağa yine kabul etmeyip azli ihtiyar azledilmeyi seçecektir. Bunu kabul edemem diyecektir ve görevden azlini arz edecek. Bunun yerine Ferhat Ağa'nın yerine ağa olan Yusuf Ağa, Ağa çırağı, çırağı namı ile yine bir e, statü belirleyecek. Onlara ağa çırağı diyecek. Taife-i mezburi adı geçen taifeyi, yani düğünde yardımcı olan taifeyi ocağa ithal edip bir bid'at tahsis eyledi. Daha önce görülmemiş bir şey ortaya koyacak. Badehu, bundan sonra Aksaray Mehmet Efendi nam Yeniçeri Katibi Ferzendi Sipahi namıyla bir bid'at dahi ihdas edip, yani ağa çırağı, daha sonra sipahi ferzentleri e, yine bir e, statü daha, kademe daha devlette açılıyor ve ferzendi sipahileriyle de yine bir bid'at, yenilik yapılıyor. Daha önce görülmemiş, alışılmamış bir şey daha ihdas ediliyor. Ve bin otuz altı yüz yirmide tarihinde Yeniçeri ağası olan Mustafa Ağa Becaiş namıyla, e, bakın dikkat ederseniz bin beş yüz seksen ikiden bin altı yüz yirmiye kadar geldik. Aşağı yukarı otuz yıl boyunca bu olaylar cereyan edecek ve daha sonra da bin altı yüz yirmide de Becaiş'i, bu yeni kurulan kademe için Becaiş namıyla bir bid'at dahi icat edilecek. Bu tarih ile Yeniçeri Ocağı'na sokuldular.
Yani e, başkasının yerine görev alma gibi. Ocağın revnak ve hüsnü gitti. Yeniçeri Ocağı'nın. İçlerinde cari olan kanun battı. Hercümerc oldu. Pir ve amelmande olandan, yaşlılardan ve gün görmüşlerden, iş yapmışlardan, amel, amel edenlerden, amelmande olandan gayrı oturak olmak kanuna muhalif iken, yani yaşlılar kenarda oturuyor, görüşleri alınıyordu. Ee, bu kanun iken hala taze ve kuvvetli beden sahiplerinden on binden ziyade korucu ve oturak hadis oldu. Ve Beytül Mali, Beytül Mali Müslimin bu tarik ile zayi ve telef oldu. Onların vergileri, Müslümanların vergileri telef oldu ve çavuşlar kadim üç nefer iken hala kırk elli miktarı çavuş peyda oldu. Çok az sayıda olan kademelerin şişirilmesinden bahsediyor ve seraser kuşanan taife-i mumcuyan, mumcu taifesi baştan aşağı kuşanan yüzden ziyade olup her biri oda talebindedir. Bunlar da arttırılmış ve hepsi de kendine özel bir oda talep ediyorlar. Bu sebepten her sene bir iki defa silsile olup ruzigar dide ve ocak ahvalinden haberdar olup ve alaylar ve atburlar bozup ve kaleler fetheyleyen ketüdaları mütekait eylediler. Bu sebepten birçok kişi görevden e, tekavüt etti, emekli edildi onlara oda açılması için. Velhasıl laşe-i dünya için, bu dünya malı için, laşesi için kimi azil ve kimi nasb olunup ve nice müstahakları oturak edip yerine namüstahakları getirip içlerinde tebdil ve takdi, tağyir, bozulma eksik olmaz oldu. Birini yayabaşı veya bölükbaşı ettiklerinde biner ve ikişer bin kuruşlarını alıp ve töhmeti sabit olmayan nice emektar iş görmüş adamları münasebetsiz kaldırıp ahval bilmez, ruzigar görmemiş, alemin germi serdin sıcak ve soğuğunu çekmemiş nice tazeleri yerlerine getirip ocağı harap ve yebap ettiler. Toyları, iş bilmezleri e, göreve getirdiler ve böylece ocak viran oldu. Ve bir cümle her zümreye tarihi mezburdan beri bin altı yüz yirmiden ve daha da öteye gideceksek bin beş yüz seksen ikiden beri millet ve mezhebi namalum şehir oğlanı ve ecnebi ve katırcı ve deveci ve hammal ve ağdacı ve kutta-i tarik ve yan kesici ve sair ecnas-ı muhtelife mülhak olup o farklı birçok alandan kişi deveciden tutun da hammala, yan kesiciye kadar ocağın içine girmeyi başarmışlar. Ayin ve erkan bozuldu ve kanun ve kaide kalktı. Ol cihetten şer-i şur ve fitne ve fesat alemden eksik olmayıp nizam ve intizam berbat oldu. Eğer bugüne derin, bugüne derin Asker ile layık dini devlet iş görmek mümkün olaydı, salatin selef menasıbı ve zeamet ve timar müstahakına ihsan etmezlerdi. Yani eğer böyle bir ıı, asker ile din ve devlet işlerini görmek layık olsaydı, geçmişteki selef salatin, geçmiş hükümdarlar mansıpları, makamları ve zeamet ve tımarı müstahakına, hak edene ihsan etmezlerdi. Herkese önüne gelene verirlerdi ama onlar ne yaptılar geçmişteki salatin? Koçi Bey'e göre işi hak edene verdikleri için. Ve kul taifesine selevi bunca hazine vermezlerdi. Çok para da vermezlerdi. Ancak Seferi Hümayun vaki oldukta ecnas-ı muhteliften bir iki yüz bin miktarı asker peyda ve tedarik ederlerdi. Onlar ne yapıyorlardı? Ee, savaş ve seferler sırasında asker topluyorlar ve hizmetlerini eda edecek terzi olan terziliğine, bakkal olan bakkallığına, yani sefer sırasında görev yapanları, bakkal olanları göreve çağırıyorlar, attar olanları göreve çağırıyorlar. Sonra sefer bitince herkes kendi sanatıyla meşgul olurdu. Lakin bu makule asker asker değildir. Hatta merhum onları da asker kabul etmiyorlar. Bu şekilde kısa süreli görev yapanları. Lakin bu makule asker asker değildir. Hatta merhum Sultan Selim Han, Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri ile ilgili Koçi Bey bundan sonra bize bir vakayı anlatacak. Bunun, bu ocağa böyle kişilerin dahil olmasını nasıl istemediğini, selefindeki hükümdarların, atalarının nasıl bunu engellemeye çalıştıklarıyla ilgili bir anekdottan bahsedecek. Burada bir hikaye metnine geç, geçecek. Daha önce aslında ocağa girmesinin ispatlamaya çalıştı hükümdara. Olayların nasıl gerçekleştiğini hikaye etme, metni var ama aynı zamanda ispatlama düşüncesi de var hükümdara. Bunun böyle gerçekleştiğini, yani dahil olmasının, o ecnebinin dahil olmasıyla ocağa da yeniliklerin, bid'atın başlamasıyla, kanunun, erkanın bozulmasıyla olduğunu söyleyecek. Bunun e, geçmişte buna engel olduklarını, nasıl engel olduklarına dair Sultan Selim üzerinden, Yavuz Sultan Selim üzerinden şöyle bir vakayı anlatacak. Diyor ki Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri